Ormanda yalnız başına yaşayan bir çocuk, ailesini kaybettikten sonra hayvanlarla iletişim kurabilme yeteneği kazanır. Küçük çocuk, ormanın derinliklerinde dostça tavırlarla yaklaştığı tüm hayvanlarla konuşabilir hale gelir. Bir gün, ormanı tehdit eden büyük bir felaketin habercisi olarak gök gürültüsü ve alevlerle gelen bir ejderha ortaya çıkar. Çocuk, hayvan dostlarıyla birlikte bu tehlikeyle yüzleşmek için harekete geçer. Önce kaplan ve ayı gibi güçlü hayvanlarla strateji geliştirir, ardından kuşlarla ve sincaplarla iletişim kurarak ejderhanın zayıf noktalarını öğrenir. Ejderha, ormanın içindeki dengeleri alt üst eden bir güçtür. Çünkü ateşi ve gücüyle her şeyi yok edebilir. Ancak çocuk, hayvanların yardımıyla ejderhayla iletişim kurarak onun aslında korktuğunu ve yalnız olduğunu fark eder. Ejderha, kendi korumasında olduğu ormanı korumak için saldırmaktadır. Çocuk, bu anlayışla ejderhayı sakinleştirir ve ona ormanın barış içinde birlikte yaşamaları için başka yollar gösterir. Sonunda, çocuk ve hayvanlar, ejderhayı ormandan uzaklaştırır ve böylece hem ormanı hem de dünyayı kurtarırlar. Bu kahramanca eylemleriyle çocuk, hayvanlarla kurduğu iletişim becerisi sayesinde sadece ormanı değil, aynı zamanda tüm dünyayı da koruma gücünü elde eder.